Ova'daki nadir toprak elementleri sahasının herhangi bir ülkeye verilmesi asla söz konusu değildir. Her kim bunu iddia ediyorsa kendi ülkesine iftira atıyor demektir.
Daha önce de bu can bu tende olduğu sürece rahibi vermem demişti. Sonra kendi elleriyle verdi. Cemal Kaşıkçı davasıyla ilgili biz enayi miyiz? Bu soruşturma dosyasını neden onu öldüren ülkeye verelim şeklinde ifade kullanmıştı. Sonra da koşa koşa gidip kolunun altına dosyayı alıp vermişti. Buradan anlıyoruz ki Tayyip Erdoğan ne söylüyorsa tam tersini gerçekte yapıyordur. Dolayısıyla buradan anlıyoruz ki aslında şu ana kadar nadir toprak elementlerini Amerika'ya gerçekten devretmiş olabilir. Hatta AK Parti'ye ve Tayyip Erdoğan'a aslında Eskişehir Beylikova'daki nadir toprak elementlerini Amerika'ya verdiniz mi, vermediniz mi diye sormak gerekmiyor. Onlara kaça sattınız bu millete onu itiraf edin, onun hesabını verin diye söylemek gerekiyor.